Elektrik tesisat çiziminde bazı hazır bloklar kullanmamız gerekecek. Bu blokların bir kısmını e, buraya e, ekledik tablo halinde. Bunların içerisinde anahtardan tutun, e, aydınlatma elemanlarına, e, işte e, ana tablo, tali tablo gibi semboller ve bunların anlamları ne olduğunu bu tabloya ekledik. Bu tabloyu kullanacağız. Ben bu tabloyu komple alıp seçtikten sonra copy selection yapıyorum ve bu tarafa kopyaladım. Şimdi bir elektrik tesisat planında öncelikle e, anahtarların olduğu yerleri konumlandırırsak işi daha kolaylaştırırız. Şöyle ki, yani e, anahtar kapının hangi noktasında olacak? Bunu konumlandırırsak işimiz biraz daha kolaylaşır. Örnek vermek gerekirse e, buradan içeri girdik. Anahtar hangi konumda olmalı? Kapı sağa açılıyorsa tabii ki anahtar burada olmalı. E, burası e, tek ışıkla mı aydınlanıyor? Evet, tek ışık. Ancak dışarıda var. Dışarıyı da aydınlatıyor, görüyorsunuz. Ha, bu durumda buraya çift anahtar koyabiliriz. Hemen buradaki anahtarımızı alalım. Sağ tıklayalım. Copy Selection alıp bu noktaya koyuyorum. Sonra rotate komutuyla anahtarı döndürelim. Biraz daha konumlandırdıktan sonra şimdi aynı işlemi mesela buradaki salon için, salona girdiğimiz anda kapı sağa açılacağı için sol tarafta anahtar olacak. Buradaki çiftli anahtarı buradan da copy selection yapalım. Çünkü salonu iki tane e, alan olarak büyük olduğu için iki tane e, buradan e, aydınlatma elemanıyla aydınlatacağız. Şuraya koyalım anahtarı. Başka çift anahtar gelecek herhangi bir yer var mı? Yok. E, tuvaletlerde e, anahtar kapının e, girişine konulur. Bu nedenle burada da aynı yolu izleyeceğiz. Mesela anahtarı tam burada girişe koymuşuz. E, buraya koymak suretiyle değerlendireceğiz. Tekli anahtar olacak. Tekli anahtarı alalım. Copy selection alıp şu noktaya bırakıyorum. Şimdi rotate komutuyla anahtarı döndüreyim. Bu arada buradaki tefriş elemanlarını da gizleyelim. Bize çok engel olmaması için şu şekilde. Tarama layer'ını da kapatalım. Biraz daha proje sadeleşsin. Şimdi anahtarların olduğu yerler belli. Bunları blok demişiz. Bu bloğun rengini değiştirelim.
Farklı bir renk yapalım. Şöyle. Explode komutuyla şöyle bir dağıtalım bunları. Ardından tekrar buradan komple seçelim hepsini. Şu şekilde seçersek olacak sanırım. Buradan da tekrar bloklar layer'ına transfer ettim. Enter yapıyorum. Evet, ha, renk olarak değiştirmemiz gerekiyor. By layer. Şunları komple seçelim. By layer olarak değiştirelim. Belli olsun. Bunlar mesela explode yapmamız gerekecek. Tekrar seçip buradan bloklara transfer ediyorum. Ardından rengini by layer olarak değiştiriyorum. Siz de aynı işlemi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle bloklarınız farklı renklerde ise, farklı tiplerde ise, e, mevcut layer'dan farklı renkler gösteriyorsa bu şekilde seçtikten sonra layer'ini değiştirip ardından rengini de ayarladıktan sonra bu şekilde kullanabilirsiniz. Buradaki nesne de bir bileşik nesne, grup nesne. Bunu da seçtikten sonra blok dedik. Ardından by layer diyorum. Bu şekilde ayarladık. Şurada bir tek nesnem kaldı. Explode yapalım. Bloklar ve buradan by layer. Tabi buradaki eklediğim anahtarları da explode komutuyla patlatayım. Bunları blok layer'ına, ardından rengini de by layer yapalım. Şuraya tekli bir nesne eklemiştik. Onu seçiyorum. Bunu da layer'ını blok yapayım. Orada by layer olsun. Ayarladık arkadaşlar. Bu şekilde renklerini ve gerekli ayarlamaları yaptık. Şimdi Anahtar ekleyeceğimiz noktalardan bir tanesi de, bu arada buradaki nesneleri seçip sağ tıklayıp grup yapabilir veya da blok haline getirebilirsiniz. Grup diyorum ben şimdilik. Seçiyorum. Copy Selection. Buradan e, burası mutfak alanı. Mutfağın tam girişinin sol tarafına bırakıyorum. Yani kapı yana sağa açılıyor. Anahtar hemen solda yer alacak. Rotate diyorum. Döndürüyorum. Ve anahtarı konumlandırdım. Başka anahtar nereye gelecek? Bakın tesisat uygulamamda mesela bir tane anahtar buraya geliyor. Ee, bu anahtar sayesinde balkonu aydınlatacağız. Şuraya bir tane anahtar gelmesi gerekiyor. Evet, buraya çift anahtar koyulabilir. Şuradaki tekli anahtarı seçtikten sonra Copy Selection yaptım. Alıp şu noktaya taşıyorum. Ardından sağ tıklayıp Rotate diyorum. Bu şekilde döndürüyorum. Yani balkona çıkmadan önce buradan anahtara basarak bu alanın aydınlatmasını sağlayabiliriz. Aynı işlem buradaki garaj kısmı için de geçerli. Garajda da buraya çiftli anahtar ekleyelim. İkisini seçtikten sonra buradan grup seçeneğinden grup dedim. Ardından seçtikten sonra Copy Selection yapıyorum. Şuraya anahtarı ekleyelim. Rotate ile döndürme işlemi yapıyorum. Anahtarın konumunu da buradan tayin ettik. Böylece giriş katıma ait anahtarların konumlarını tespit ettik ve bunları yerleştirdik.